Elbette yani buna çıraklık dememek lazım esasında ama yapacağınız işin, kuracağınız işin bütün detaylarına hakim olmanız ve öğrenmeniz gerekiyor. Belki bütün detaylarına hakim olamayacaksınız ama genel itibariyle işe hakim olabilmeniz, hakim olabilir iseniz, detaylarına inebilir iseniz, sıkıştığınız dakika itibariyle o an dakika krizi yönetme ve yorum yapma kabiliyetine sahip olabilirsiniz. Çünkü ticaret her an her dakika krizlerin yönetildiği bir yapı baktığınızda. Evet, son dönemlerin son derece meşhur konularından bir tanesi baktığınızda. Biz de S T K, bulunduğumuz S T K'larda bu konuyu devamlı işlediğimiz bir konu. E, sosyal medya ve e-ticaret konusunu esasında aşağı yukarı bir buçuk yıl önce bizim Mahdum oğlumuz bize ispat etti bir anlamda. Kendisi ellerinizden öper. O da o, o dönemde on üç, on iki buçuk yaşlarında falandı. Bir gün geldi, akşam oturuyorum. Dedi ki baba dedi, siz dedi bu işi bilmiyorsunuz dedi bana. Dedim nasıl bilmiyoruz, bir öğret bakalım da öğrenelim dedim kendisinden. Dedi ki siz dedi bu sosyal medyayı dedi hiç kullanmıyorsunuz. Dedim ki sosyal medya ne? Şimdi biz tabii iş hayatının içerisinde olduğumuz için çok fazla vaktimiz olmadığı için çok kullanamıyoruz böyle şeyleri. Bir iki tane sosyal medya hesabımız vardı. Onların da şifrelerini bilmediğimiz için telefonumuzun da nerelerinde kayıtlı olduğunu bile bilmiyorduk bu süreçte. Dedim bana bir göster bakalım dedim. O kendi tabii sosyal medya hesabından bizim sektörümüzle alakalı yapmış olduğu araştırmaları ve gördüklerini bize o gün gece gösterdi. Ben de dedim ki iyi peki dedim. Biz bilmiyoruz bu işi. Sen bize bir öğret dedim. Tabii hanım ayağa kalktı. Dedi ki ya küçücük çocuk böyle ciddi bir mevzuyu dedi nasıl teslim edebilirsin? Biz de şunu söyledik. Biz de, bize de babamız bazı şeyleri zamanında çok küçük yaşlarda teslim etti. Allah'ın izniyle dayak yiye yiye, düşe kalka bir şekliyle öğrenmeye çalıştık. İnşallah oğlumuza da Allah bunu nasip ederse o da bu iş üzerinde çalışsın, gayret göstersin dedik. Kendisi çok ciddi derecede bir efor sarf etti bu dönem içerisinde. Olayı çok güzel bir noktaya getirdi. Bu noktaya getirdikten sonra şimdi dünya konjüktürüne geçmek istiyorum. Dünya konjüktürüne bakıyorsunuz, on iki ay, on iki ay önce konuşmuş olduğumuz, yani Covid öncesi dünya düzeninin içerisinde kullandığımız cümleleri ticarette artık kullanmamaya başladık. Nedir? Bu tabiri ben kullanıyorum. Kitap yeniden yazılıyor, ticaretin kitabı. Bunun içerisinde bir tercih hakkımız olması lazım. Bizim bu tercih hakkını kullanmamız lazım. Nedir bu? Bu kitabın içerisinde kelime mi olacağız?
Cümle mi olacağız? Paragraf mı olacağız? Kitabın adı mı olacağız? Kitabın yazarı mı olacağız? Eğer ki biz yazmaya talip olacaksak buna göre de hareket etmek zorundayız. Yeni dünya düzeninde yazılan kitabın içerisinde kesinlikle mutlak ve muhakkak e-ticaret var. Ve bunu görüyoruz. Rakamlarla bakıyoruz dünya düzeninin içerisinde. on yıl önce dünyanın kendi içerisindeki ticareti aşağı yukarı on altı nokta dokuz on yedi trilyon dolarlardaydı. E şu anda bakıyorsunuz iki bin on dokuz rakamlarına, son rakamlarına iki bin yirmiler gelmediği için bilmiyorum. on sekiz nokta yedi trilyon dolar. iki bin onlu yıllarda, bundan on yıl önce iki yüz milyar dolar civarında olan dünyadaki e-ticaret hacmi iki bin on dokuz sonu itibariyle üç trilyon beş yüz yirmi milyar dolara gelmiş. Yani dünya esasında on altıdan on sekiz yapmış, aşağı yukarı yüzde onluk bir büyüme. Ama e-ticaret kendi içerisinde on beş on altı kat büyümüş. Bu inanılmaz büyük bir rakam. Dünyanın kendi ticaretinin içerisinde on yıl önce yüzde bir, bir buçukluk bir paya sahipken e-ticaret şu anda on altı on yedi puanlık bir paya sahip baktığınızda. Bunu gözden, göz ardı edemezsiniz. İnanılmaz büyük bir rüzgar geliyor. Yani bunu, bu rüzgarda kendi açımızdan da bizler de ticaret erbapları da yeni dünya düzeninin içerisinde işte o kitabı yazanlar olmaya talip olmak için baktığınızda yelkenlerimizi açmamız lazım. Kapalı olmamamız lazım. Bundan on yıl önceki dünyanın en büyük on şirketine bakıyorsunuz, birçoğu endüstri şirketi. E şu anda bakıyorsunuz hepsi dijital platformlar. Yani, yani çok enteresan bir noktaya gitmiş. E bundan sonraki süreçte elbette ki konvansiyonel pazar olacaktır. Elbette ki konvansiyonel ticaret olacaktır. Ama dijital platformlarda e-commerce dediğimiz bu mevzu almış başını gitmiş durumda. Ve firmalarımızın da buna kendi içerisinde ayak uydurması gerekiyor. Geleceğimizdeki mutlağımız, hakikatimiz, gerçeğimiz mantığında yaklaşması lazım kıymetli dostların. Ki biz firmamız olarak ona çalışıyoruz. Örneğin iki bin yirmi bir planlamamızda e-ticaretin üzerine çok ciddi yatırımlarımız var bizim de bu konuyla alakalı.